Söylesene Başkan. Söylesene Başkan. Ne oldu Sözcelin? Koskoca Ceneri.
Yersiniz ya.
Cener kim ya?
Yer. Onlara da gönderebilirsin. At ağzına ye. Yemezsen onlara gönder.
Mourinho. Bir büyük maç alabildin mi kardeşim benim? Bir büyük maç alabildin mi? Alamadın.
3 takla atar, 3 saat yerde yatar.
O Dursun Özbek sinek ikili var ya, Aziz Yıldırım'ın dediği.
Kimse bize paralı köpek diyemez. Biz kendi biletimizi kendimiz alan insanlarız.
Ya siz bir Barış Alper'in bir sokak kalmış kardeşim ya. Bir bari hastane ismini koyun ya. Barış Alper Hastanesi. Bu ne ya?
Bir dakika Mourinho. Bir büyük maç alabildin mi kardeşim
Mourinho! Derdin ne senin lo?
benim? Bir büyük maç alabildin mi? Alamadın. Lan en büyük...
Küfür etme yoksa yayınlayamayacağız Dursun. Tekrar.
Aso tamam. Mourinho her büyük maça... Bir dakika.
Yine etti amına.
Oğuz Aydın Türkiye'nin Neymar'ı oldu. Lan tam Beşiktaş maçında Oğuz Aydın'ı sağ aldı lan.
Yine sövdün dayı, yine sövdün ya.
Mourinho bir büyük maç alabildin mi? Alamadın. Bir dakika. Oğuz Aydın Türkiye'nin... Tamam pardon. Oğuz Aydın Türkiye'nin Neymar'ı oldu. Tam Beşiktaş maçı adamı sağa çekti. Lan ya küfürsüz nasıl yorum yapacağım anlamıyorum ki. Lan deli misin sen? Deli misin sen? Nasıl oluyor bu? Neyse en büyük Fener. Biz buradayız.
Abi Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe yönetimine prim vermesin artık. Yani Ali Koç, Mali Koç bu hikaye. Yeter artık. Bugün galip geldik ama sıfır ya. Oyun sıfır. Taraftar ve oyunculara teşekkür ediyorum ama gene yani bir istek var. Ama sıfır yani. Biraz daha gayret, biraz daha gayret ve buradan Göksel Gümüşdağ ve Yağlı Surat'a selam gönderiyorum. Oradan nereden selam gönderiyorum? Yağlı Yüz. Bak Dursun Özbek. Ona Rize'den, ikisine de Rize'den fındık getirdim. Al kardeşim. Al fındığı.
Bana niye veriyorsun ya?
Fındık. Yersiniz ya.
Yeriz.
Yer. Onlara da gönderebilirsin. At ağzına ye. Yemezsen onlara gönder.
Eyvallah.
Bol bol. İyi gelir.
Söylesene Başkan. Ne oldu Sözcelin? Koskoca
Ya bu adam niye sürekli geliyor ya?
Ceneri.
Cener kim ya? Cener kim ya?
Ne oldu öldürdün? Ne hale getirdin? Ooo, o çaskan. Ne hale getirdin?
Çaskan.
Koskoca Feneri. Ne oldu bendilin? Ne hale getirdin?
Harbiden onu soracaktım. Sizce bu adam League of Legends'ta hangi rank?
Challenger.
Kesin Challenger amına koyayım. Kesin.
Oh.
Bunlar zaten Diamond'dan başlıyor kanka.
Let me ask you.
Hayata Diamond başlıyor bunlar LoL'de.
Today is your fourth game, right?
Yeah, first time, yeah.
Bir ırkçılık sezdim ya sende.
Your fourth time. How
Oğlum adamın İngilizcesi ne kadar iyi lan. İngiliz misiniz?
did you think the game went today?
Abi o adam İngiliz, İngiliz.
What do you think?
Today
What you think man? Benim gibi aksanı var ha.
Görmüyor musun oğlum adamın aksanı?
Benim gibi aksanı var.
we win, so result was very good,
Oh shit, here we go again. Emre bak.
Konuşalım adayı.
but actually the detail, I mean the content was not that great, I think.
Diye bak.
I mean, I think we won by the opposite. I mean, it's not like we did well, to be honest. We make 3 goals,
Abi senin aksanın mı var? Yeah bro, I have an accent too man. I have a good accent. Don't you think?
Türkçe anlamıyor.
but still
Merhaba.
Ha dil yok.
there was
Dil yok. Okay.
many problem, I think.
So, I mean, do you think that the team
Colorado accent bu mu?
needs to improve, right? I mean, under Jose Mourinho, I think the fans expect more from Jose Mourinho, but I don't think.
Yeah. Yeah. For example, I was very disappointed at his choice. Yeah, at the first there was accidental exchange in the goalkeeper, but still, I mean, you have a 5 change and you should leader save because, more specifically, this is a derby match in Istanbul, so it's very fierce and from the start it was very violent. So you should keep in mind there was can be accident happen. So you should save at least one change. But
Diyor ki bir hakkını bırakmalıydın diyor. En azından 65. dakikada bütün haklarını kullanacağına işte Maksimini falan sokacağını diyor. En azından bir hak bırakmalıydın diyor yani. Yani ne olur ne olmaz buna dikkat etmelisin Mourinho diyor.
he used all the change so early. So even though they get a red card, we also lose the one player by hurt. And at the end we
Sonra işte sakatlık oldu, sıkıntı yaşadık falan diyor adam.
play 10 versus 10. So we didn't get any benefit from the red card.
Ya maçla ilgili düşüncelerini alayım. Nasıl buldun yani
Ve bu sayede diyor adamların 10 kişi kalmasından biz hiç yararlanamadık ki diyor. Çünkü biz de 10 kişi kaldık diyor adam.
Fenerbahçe'nin bugünkü performansını?
Keşke alt yazı koyarlarmış.
Fenerbahçe genel olarak kötü oynamıyor ama çok da iyi oynamıyor. Yani futbolunu beğenmiyorum. Futbolcular istekli mi? İstekli ama oturan bir takım yok. Sistem yok. Geçen seneki Fenerbahçe mi bu seneki mi Fenerbahçe desen geçen seneki Fenerbahçe derim. Ben İsmail Kartal'ı çok sevmediğim halde bunu söylerim. Aykut Kocaman mı Mourinho mu desen ben Aykut Kocaman derim. Aykut Kocaman o kötü kadrolarla Fenerbahçe'yi ikinci yaptı. Sürekli o Noştaderlerle Moştaderlerle. Ama Mourinho bir türlü bu kadar bu kaliteli kadroyu bir türlü düzene sokamadı. Onun dışında Dzeko'ya bir parantez açacağım. Dzeko'nun yediği kafayı Galatasaraylı bir futbolcu yeseydi inanın 3 takla atar, 3 saat yerde yatar. Yerden gerçekten yerden kalkmazdı.
İşte karakter böyle bir şey. Galatasaraylılar utanır mı? Dzeko'ya bakıp biraz utansın. Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Teşekkür ederim. Arada kaldı 3 puan. Eğer yarın Uğurcan Çakır yatmazsa Galatasaray'a, hani geçen 5 yiyip gülmüştü ya. Eğer gülmezse yarın Trabzon Galatasaray'dan puan alır. Çünkü Galatasaray top mop oynamıyor. Gerçekten oynamıyor.
Millet herkes GFB'ye sallıyor.
Ya sanki Trabzon dünyanın en iyi topunu mu oynuyor amına koyayım? Bu nasıl bir bakış açısı ya?
<laughs> Harbi amına koyayım.
Sanki Trabzon çok harika bir Trabzonspor da Galatasaray yenecek <laughs> Trabzon amına koyayım ya. Ya bu nasıl bir bakış açısı ya?
Anonim hesaplarından kimse bize yazmasın. Biz zaten tribünde herkesin hakkını veriyoruz. Üstümüze düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Ondan sonra Cem abimize özgürlük istiyoruz. Hani bu durumlar böyle gitmiyor. Ali Koç'un bize kredisi zaten bitti. Ama kimse bize paralı köpek diyemez. Biz kendi biletimizi kendimiz alan insanlarız. Hepimiz burada çalışan insanlarız. Hani bize yalan iftira atmasınlar. Abi yüzümüz burada. Kendine güvenen varsa gelsin meydana konuşalım. Ben kanıtlarım. Ben komünel paramı verdim, bilet paramı verdim, otobüs paramı verdim, uçak biletimi. Kimse bana iftira atmasın yani. Ben buraya gelip alın terimi bırakıyorsam Ali Koç da gidecek yani. Bizim kararımız da sizinle aynı ama siz çok erken davranıyorsunuz dostum. 6 puan var daha ortada.
Geçtiğimiz hafta içi Avrupa maçından sonra dipsiz bir kuyuya indik demiştim. Bugün kuyudan bizi En-Nesyri çıkardı. Her maçta kuyudan birisi
Amına koyayım her kuyu bir maçta bir kuyuya giriyoruz, diğer maçta kuyudan çıkıyoruz. Bir maçta kuyuya giriyoruz, diğer maçta kuyudan çıkıyoruz. Her vallahi bütün psikoloji alt üst oldu amına koyayım ya.
O kuyunun amına koyayım ya.
Ya alt üst oldu psikolojimiz kardeşim. Bir yayın En-Nesyri sevinciyle açıyorum. Diğer yayın batsın bu dünyayla <laughs> açıyorum. Vallahi kafayı yedik ya kanka. Çıktı ya, bıktık ya.
çıkartmasını bekleyeceğiz artık. Şimdi ben bir şeye değinmek istiyorum. Bu Torreira, Barış Alper, Mertens daha dokunmadan kendini 86 takla atıyorlar. Malum her maçta. Bugün Edin Dzeko kafayı yedi, ayakta kaldı. Bak kafayı yedi, ayakta kaldı. Biraz adamlık, biraz sportmenlik, biraz futbolculuk dersi alsınlar. Bir de bir konuya değinmek istiyorum. Bu Galatasaray yöneticileri tenhada farklı, kalabalıkta farklı konuşmayı çok seviyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi beni iyi dinleyin Galatasaraylılar. Sular yükselince balıklar karıncaları yer. Sular eksilince karıncalar balıkları yer. Kimse bugünkü üstünlüğüne güvenmesin. Kimin ne olacağını suyun yüksekliği belirler. Herkes haddini bilsin. Fenerbahçe'yi ağzınıza alırken iki kere düşünün. İki kere düşünün. Sonu çok iyi olmaz. Haddinizi bilin.
Cemil abi.
Dayı yine gelmiş. Kombine.
Düşünceni alayım. Performans nasıldı?
Şimdi takımın performansı belli ki takımın üstünde bir stres vardı. Yani hem Beşiktaş maçı hem Atletico Bilbao maçında yani aldığımız mağlubiyetten dolayı bir stres vardı takımın üstünde. Ha bugün çok mu iyi oynadık? Aslında bakmayın, yani bunu bir başkana bağlamayacağım ama Aziz Yıldırım'ın bugün bir basın paylaşımı bile ne kadar nelere mal oldu farkında mısınız? O kadar çok iyi bir figür ki başkanlık olarak. Benim tanıdığım zaten 42 yaşındayım. Bir rahmetli Süleyman Seba, bana göre bir de Aziz Yıldırım. Yani bir mesajı bile bence şu taraftarı toplamaya yetti. Yani burada aynı kafadayım. Geçmeyeceğim bunu ve değişmeyeceğim. Ligin ortasında bir başkan değişimi bence çok hatalı olur. İyi mi yönetiyorlar? Eksikleri çok var. Ali Koç'un da, Acun Ilıcalı'nın da. Ama Beşiktaş'tan hiçbir farkımız kalmaz. Oyun esnasında görüyoruz. Hani bugün o işte algı dedikleri vesaire var ya. O bir de yani bunu kullanmak zorundayım. Müptezel dediğim taraftarlar kitlesi var. Müptezeller bana göre. Bütün yorumlarını görüyorum ediyorum ama muhatap olmuyorum. Bugün Crespo, Deniz Türüç ne kadar karakterli oynadıklarını büyük ihtimalle bu Galatasaraylılar görmüştür. Ama bir Emre Kılınç, bir Samsun'un kalecisi.
Bravo.
Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Bir şey söylemek istemiyorum.
Bravo.
Karakter böyle bir şeydir. Bizden gidenler bize her zaman için bir kaliteli futbol oynamaya çalışır. Çünkü biz hiç kimsenin hakkına hiçbir zaman yememeye çalıştık. Yediysek de bizim görmediğimiz olabilir, eyvallah. Onun haricinde baktığımızda şöyle söyleyeceğim, yani biraz belki mizansen olacak ama ya Suriye bile 10 günde 12 günde 3 yıldızı koydu. Bizimkiler inşallah 4 yıldızı koyacaklar. İnşallah. Yani 12 günde ya Esat gibi bir adamı yendiler. Bizimkiler düşün hani yapı yapı diyor Acun Ilıcalı. İnşallah biz de onu 4. yıldız vesairesi üst üste gelecek. Galatasaray'ın yaptığı algılara maalesef Acun Ilıcalı, Ali Koç yani yine burada bakın bir taraf değilim.
Konu nasıl buraya bağlandı amına koyayım?
Bakın ben müşteri değilim, ben taraftarım. Ben kötü gün taraftarı her zaman olduğum iyi gün taraftarı değilim. Ama Aziz Yıldırım'ın dediği gibi o sinek ikili çıkıyor 2 haftadır konuşuyor ya. Sinek ikili. Yani hala ona cevap veremedi zaten. Anca böyle algılarla yapıydı bilmem neydi bizi aşağı çekmek istiyor. Sizi kimse aşağı çekmek istemiyor. Bakın 2 gün önce Ali Palabıyık'ın röportajı çıktı değil mi? Mert Hakan Yandaş'ın Adana Demirspor'da attığı gol, 90'a çaktığı gol. Adam bugün itiraf ediyor. Önceden 20 sene önce itiraf ederlerdi. 20 sene sonra özür dilerim. Şimdi bir sene geçtikten sonra diyor ki ya aslında ben yanlış yapmışım. Algı işte burada başlıyor.
Eli sekilmedi.
Anlatabildim mi? Elden sekmedi. O top goldü. İşte hakkımız burada inip algı burada oluyor. Ama işte burada yönetimin daha baskın çıkması lazım. Bizim istediğimiz bu. Biz Aziz Yıldırım'ı söylediğimiz zaman bakın Özgür Yankaya hala bugün Kadıköy'e gelemiyor. Ne var hakemi olarak Ne orta hakemi zaten bitti. Gelemiyor. Bizim anlatmak istediklerimiz bunlar. Daha baskın çıkacak. O Dursun Özbek sinek ikili var ya Aziz Yıldırım'ın dediği. Ben demiyorum bak Aziz Yıldırım diyor. Hala cevap veremediği adam Aziz Yıldırım. Onu tepe tepe basıyor. Sen çünkü sinek ikilisin Dursun Özbek. Bu kadar.
3 gün önce Bilbao maçından sonra saçma sapan deli dehşet burada böyle manyak gibi aynı cümleyi 3 kere tekrarladım. Bu çocuklar şampiyon olamıyor, bu çocuklar bayram yapamıyor dedim. 3 kere manyak gibi. Yine söylüyorum. Bu çocuklar yine şampiyon olamayacak, yine bayram yapamayacak. Niye biliyor musunuz? Ali Koç yüzünden. Ya Allah aşkına bak babacım. Sakin sakin paşa paşa git kardeşim bak. Bu takımı yalnız bırak. Bu takımı rahat bırak. Bak bu taraftar seni affetmez. Seni burada ezer. Bu takımı, bu taraftarı bırak kardeşim bak. Bırak.
Sövdü mü lan o?
Bu Fenerbahçe taraftarını üzme artık. Yeter. Bak bugün daha kafam iyi. Bugün daha kafam iyi söylüyorum. Aziz Yıldırım gelmediği sürece bu takımda hiçbir bok olmayacak kardeşim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Olmayacak. Ali Koç da onunla bununla olmayacak baba.
Denizciğim, maçla ilgili görüşlerini alayım. Bugünkü performansı nasıl buldun?
Abi maçın en iyisi Szymański'ydi. Öncelikle buradan başlayalım. Fenerbahçe yine ilk yarıda biraz böyle afalladı futbol olarak. Daha sonra rakibin 10 kişi kalmasıyla falan biraz oyunu toparladı. Onun dışında Mert Müldür değişikliğini anlayamadım. Yani diğerlerini anladım da. Bir de İrfan Can'ı niye çıkardı onu da anlamadım. Yani onların o değişikliklerden sonra biz oyundan düştük ve golü de yedik akabinde. Yediğimiz golde de kaleci kimse bir şey demesin. Çocuk daha tecrübesiz. Orada Becao'nun birazcık bir timing hatası var. Geç kalma hatası var. Yani maçla ilgili söyleyebileceğimiz Fenerbahçe düzelecek biraz şu anda. Çünkü biraz tepkiler, onlar bunlar takımın motivasyonunu da düşürmüş. Camia biraz takıma sahip çıksın. Bak takıma diyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Takıma biraz sahip çıksın. Sahada oynayanlar onlar çünkü. Bizler de tribünde destekleyeceğiz. Onlar sahada oynayacaklar. Takıma biraz sahip çıkalım. Başka bir konuya değineceğim. Şimdi burada Futbol Federasyonu'nun adaletimsi anlayışına bakacağız. Barış Alper Yılmaz'a az önce bir abimiz de söyledi. Maşallah bir sokağa isimlerini vermedikleri kaldı. Sert bir harekete maruz kaldı çocuk. Olabilir. Her futbolda her şeyde oluyor bunlar. Ya bugün Dzeko'ya kafa attılar ya, siz iyi misiniz? Kafa attı kafa. Yaralamaya yönelik hareket. Göreceğim sizin adaletinizi. Adil davranışınızı göreceğim. Bir tane açıklama bekliyoruz mesela Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Milli gururumuz, milli futbolcumuz Barış Alper'e yaptıkları gibi bir tane de açıklama bekliyoruz. Fenerbahçe bu ülkenin milli takımı değil mi? Milli takımı derken milli kulüp. Türkiye'nin takımı değil mi ya? Avrupa'da senin göğsünü gere gere adam en çok puan almış, en çok katkıyı verdirmiş. Bir tane jest bekliyoruz ya Hacı Osmanoğlu'ndan. Bakalım ne diyecek? Akabinde de çok kısa şunu söyleyeceğim. Biz ikinci yarı fikstür olayında avantajda geçiyoruz. Tamam, tribünler
Dzeko milli mi? Keşke olsa ya. Düşünsene şu an Türkiye'de Dzeko, Osimhen, Immobile, Icardi falan böyle. Böyle bir 9 numaramız olduğunu düşünsene.
Arda nasıl olurdu sence?
Abi.
Ne oldu lan?
Cenk Tosun var.
Doğru diyorsun.
Tepki veriyor eyvallah. Ama onu da unutmayalım. Devre arası yapacak iyi bir transfer politikasından sonra ikinci yarı Galatasaray'ın bütün maçlarının birçoğu deplasmanda geçiyor ve zor deplasmanlar. Bir de bir maçı da içeride bizde oynuyor. Biz de düşmüş Adana Demirspor'a gideceğiz. Yani bir avantajımız var. Hani motivasyon düşürerek değil de biraz daha takıma sahip çıkalım. Biraz daha takımı ittirelim. Çünkü gördük çocukların halini. Yani sahada gerçekten motivasyonu düşmüş bir Fenerbahçe vardı. Düşmüş bir Fenerbahçe'ye kalacak tek güç de Fenerbahçe taraftarıdır. O yüzden camia buradan bence takıma sahip çıksın, sahiplensin. Önümüzde Eyüpspor maçı var. Şimdi algı yapmasınlar Berke Özer'le ilgili, tamam mı? Eyüpspor maçında kendi arkadaşlarının 5-6 tane futbolcusu oynamadı.
Adam sakat lan.
Tamam mı? Yani algı yaparken biraz daha kaliteli algılar yapın da biz de bari onları yeriz yani. Onunla yana sıkıntı yok. Fenerbahçe inşallah düzelecek. Bugün de maçı kazandık, mutluyuz. Eyüpspor maçını kazanarak da inşallah yolumuza devam ederiz.
Öncelikle merhaba, kolay gelsin. Takip ediyorum sizi zaten.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Geldiğim zaman zaten röportaj yaptım. En son size, ondan sonra gideceğim. Tek bir şey merak ediyorum.
Herkesin saçı parlıyor amına.
Allah için ben otele geçeceğim. Herkes evine gidecek. Otele gidenler vardır. Bir
Abi niye takıldın ona? <laughs> Hadi ne diyeceksen söyle ya abi.
Ne alaka ya?
Boş şeylere takılmayın abi şu yorum yaparken. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
televizyonu açın. Geçen haftaki o Barış var ya hani tiyatrocu John John tiyatro
Bak yine bize gelecek dedi harbiden adam.
saray. Yap o hakemler olsun, o konuşmacılar var, yok mu onlar? Onlar ya işte yok Barış Alper'in ayağı kırıldı, yok bilmem şu oldu. Bugün Edin Dzeko'ya yapıldı değil mi? Kafa vurdular adamlar. Hadi. Bugün bir konuşsunlar bakalım hele. TFF ne diyecek? TFF yarın Ali Koç'u başkanı arayacak mı? Yarın ya da Jose Mourinho arayacak mı? Ya siz bir Barış Alper'in bir sokak kalmış kardeşim ya.
Jose Mourinho.
Bir bari hastane ismini koyun ya. Barış Alper Hastanesi. Bu ne ya? Bugün görmediniz abi. Adamın yüzü komple kan içindeydi ya. Ya ayıptır abi. Adaletse bize de bak ben bunu da söylüyorum, gideceğim şimdi. Trabzon'da sevdiğim dostlarım var. Onlara burada söylüyorum. Gidişatınız iyi değil. Kur'an'ıma siz yarın yatarsanız, maçı verirseniz. Geçen sene hatırlıyorum ha. Yemin ediyorum sizi var ya.
5-1.
Kimse sizi kurtaramaz ha. Kimse. Kimse sizi kurtaramaz. Yarın çıkın. Futbol bir sanal oyundur.
Geçen sene plakayı
Futboldur. Kimse
<laughs> Koptum amına koyayım.
var ya.
Birden nereye bağladı? Trabzon'a bağladı ya bütün şeyi. Kur'an'ıma.
Yatarsanız, maçı verirseniz. Geçen sene hatırlıyorum ha. Yemin ediyorum sizi var ya.
5-1.
Kimsesi kurtaramaz ha. Kimse. Kimsesi kurtaramaz. Yarın çıkın. Futbol bir sanal oyundur.
Geçen sene plakayı
Futboldur. Bak ne oldu? Bitti gitti.
Abi daha ama.
Şimdi evimize gidiyoruz. Kim otele dinlenecek? Yarın çıkın.
<laughs> Otele gidip dinlenecek.
3 puanınızı alın.
Daha otele gidecek.
Tıkır tıkır topunuzu oynayın. Yine derbiler devam etsin. Yine rekabet devam etsin. Ama güzelce topunuzu oynayın kardeşim. Bu insanlara yazık değil mi? Biz şimdi burada üzerine gitsek hoşlarına mı gidecekti? Vallahi de billahi de tillahi biz yenilseydik onlar maçları verecekti. Şimdi yarın ben göreyim. Yani yarın bizzat kendimiz, yani hepimiz izleyeceğiz maçı. İnşallah şunu da söyleyeyim. Allah'ıma hamdolsun. İyi ki ben Fenerbahçeliyim. Ve Aydın'da da Ovemir Spor'da, o da büyük bir Fenerbahçe camiasıdır. Ovemir Spor'da geliyor. Ona da burada başarılar. Bir alkış yapar mıyız Ovemir Spor'a da? İnşallah onlar da gelecek yavaş yavaş. Hepsi başkanlar da dahil Fenerbahçeli. Hepsi
Amca bambaşkaymış ya.
komple. Allah'ın izniyle biz bu sene şampiyon olacağız. Bitti.
Aziz Yıldırım buraya gelecek. Ali Koç gidecek. Ali Koç gidecek. Geçen seneki olaya dönecek. O yüzden bak Aziz Yıldırım gelsin. Gelsin.
Düşüncelerin maçla ilgili.
Aha geldi, kombineli yorumcu geldi.
Nasıl buldun bugünkü performansı?
Bugün Fenerbahçe'nin bu taraftardan özür dilemesi gerekiyordu ve kendini barıştırması
Konuş abi.
Abi bu abi Apo'ya benziyor
gerekiyordu ve bugün kendini barıştırdı. Öyle de böyle ne yaptı etti, kendini barıştırdı.
Neye?
Yine acı
Bizim Apo'ya benziyor bu abi.
Abdü'ye mi benziyor?
Ha, bir dikkatli bak.
Dur, sen bana en son tweet şeyden atmıştın.
<laughs> Attım ben onu sana WhatsApp'tan.
<laughs> Bir dakika. Hayır, Steam'den de atmışsın oğlum bana Abdü'yü.
Steam'den mi atmışım?
Atıyorum abi, bekle.
Kim atmıştı? Mami sen mi atmıştın?
Atayım mı bir daha?
Dur. Ay var <laughs> işte burada.
Var mı?
Vallahi benziyor baksana.
Dur, bunun büyük hali var abi. Büyük halini atayım sana, dur.
Dur, Apo'nun sakallı halini atayım mı sana bir de?
Abdü'ye benziyor mu sizce? Abdü'ye.
Abi chat'e attım, açar mısın?
Abi üstündeki forma Recep Tayyip Erdoğan'ın Volkan Babacan'a 3 gol attığı Başakşehir formasına benziyor. Ya kardeşim, Mbappe forması bu ya. Şampiyonlar Ligi logolu. Bak. Mbappe yazıyor arkada da. Real Madrid forması bu ya.
Başakşehir forması.
Real Madrid kardeşim, görmüyor musun? Armayı görmüyor musun? Han Madrid, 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 Hala Madrid, yine aramaz. Evet. Teşekkürler.
Çekerek bir maçı kazandık. Ama acının adıdır Fenerbahçe. Ve şuna değinmek istiyorum. Gerçi demin de bahsedildi de. Dzeko'nun pozisyonunda aynı şekilde Galatasaray bir futbolcu olsa şu anda hala yerde yatıyordu. Hala 10-15 dakika atıyordu. Ve yani iki tane verimli penaltımız var. Bir tanesi Tadic'e. VAR'a bile gidilmedi. Szymański'nin pozisyonu %100 penaltı.
Enes hoş geldin. Şunikini değiştir artık Enes.
Bunlar da bir göz önünde bulunması lazım bu federasyonun ve bizim yöneticinin de çıkıp tamam galibiyetten sonra bunların arkasında durması lazım.
Ve tekrar bu yolda tekrar yeni bir çıkışa geçmek için bu maç bir çıkış maçı oldu ve bundan sonra da bu çıkışı Allah'ın izniyle devam ettireceğiz.
Maçla ilgili düşüncelerini alayım. Bugünkü performansı nasıl buldun?
Performans her zamanki gibi kötüydü. 3 puanla ayrıldık, o iyi. Ama bu demek olmuyor ki, bu demek olmuyor
Jrokez sen niye bunlara yorum yapmıyorsun? Kanka yorum yapabildiklerime yapıyorum da %95'i yorumsuz oluyor zaten amına koyayım. Bu sadece Fenerbahçe'de böyle değil. Beşiktaş'ta da böyle, Galatasaray'da da böyle. Galatasaray'ı da izliyoruz, Beşiktaş'ı da izliyoruz. Yorum yapamıyoruz ki amına koyayım.
ki biz seni affettik, Ali Koç istifa. 3 puanla da ayrılsak Ali Koç istifa. Seni istemiyoruz teyzecim.
Her zaman her yerde
Teyzecim.
en büyük Fener.
Biz yurt dışından geliyoruz.
Nereden geldin?
Münih bölgesinden geliyoruz. İnsanlarla dalga geçmesin Mourinho.
Münih.
Tarih yazdık bugün. Kötü tarih yazdık. Mourinho İngiltere'de 10 kişiye oynanan takımla böyle 10 kişi oynatabilir mi? Onu bir kendinde incelesin. İtalya'da veyahut da İngiltere'de böyle bir şey olabilir mi? 10 kişi oynanan takıma sakatlanıyor, 10 kişi kalıyor. Onu sen plan yapacaksın. Seyirci değil, futbolcu değil.
Hah?
Böyle bir antrenör de olmaz, böyle bir yönetim de olmaz.
Evet, futbol top oynamıyoruz ama hep beraber taraftar, evet bunu artık şampiyonluk istiyoruz bu sene.
Mourinho istifa.
Hep beraber bu sene artık şampiyonluk diyoruz ki sarı lacivert diyoruz.
Deme, deme.
Bu sene Mourinho diyoruz.
Deme.
Bu sene
Abi
O cümleyi deme.
Ali Koç demiyoruz ama
Geldi geldi.
Oğuz
şampiyonluk diyoruz.
O cümleyi
Aydın
Fenerbahçe diyoruz artık.
deme. O cümle tamam bak iyi gidiyorsun, o cümleyi söyleme.
Artık şampiyonluk gelsin istiyoruz. 11 yıl oldu artık sistem ediyoruz. Aziz Yıldırım olsun, kim olsa olsun. Yeter ki Fenerbahçe şampiyon olsun.
Demeyecek galiba, demeyecek galiba, demeyecek.
Önemli bu değil.
Tamam demedi, rahat olun.
Fenerbahçe'nin oyunundan ilk yarı memnun değildim. 10 kişi kaldıktan sonra biraz toparladık.
Oğuz Aydın şeyi belli oldu.
Takıma taraftar sırt çevirmesin.
Konuş artık.
Ne oldu Oğuz Aydın'a?
3 hafta yokmuş.
İyi bari, çok şükür, daha kötüsü de olabilirdi. Çok şükür.
Daha yani bu köprünün altından çok sular akar. İlla ki Galatasaray da puan kaybı yapacak. Yeter ki takıma sırt çevirmesin. Evet, şu an Ali Koç yönetiminin 7 yıllık bir başarısızlığı var ve taraftarın da Ali Koç'a yönelik bir tepkisi var.
Becao sezonu kapadı, evet.
Ama bu tepkiyi futbolculara yöneltmemek lazım. Futbolculara göstermemek lazım. Çünkü futbolcuların motivasyonu düşecek. Bu da Fenerbahçe'nin zararına olacak. Bugün Deniz Türüç'e de bir şey söylemek istiyorum. Sen bu kulübün ekmeğini yedin ve bu taraftara geldin. Bütün çirkefliği yaptın. Ve hani biraz karakterin varsa bu kadar küfür yedin. Adam akıllı çıkar topunu oynardın ve şirkeflik yapmazdın.
İstifa et. Ha.
Sen nasıl bir topçusun ben anlayamadım. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bugün zorlu mücadele oldu. Güzel mücadele oldu aslında. Bunu da söylemek istiyorum ama demek istediğim bir şey var. Jose Mourinho ile alakalı. Sebastian Szymański aylardan beri yok. Belki yıllardan beri yok. Ama hala şans bulmaya devam ediyor.
Bak mesela abi insanlar da bir tık şey.
Daha
Yani mesela biri diyor ki maçın en iyisi Szymański'ydi diyor. Diğeri diyor ki niye hala Szymański oynuyor diyor. Arda sen ne düşünüyorsun?
Niye oynuyor?
Evet, niye oynuyor?
Abi?
Ben gol atan 10 numara istiyorum. Ben 8 numaraya çektiğim 10 numarayı istemiyorum abi.
Yani.
Abi
Ben istemiyorum abi. 8 numaraya çekilen 10 numarayı istemiyorum abi ben. Çift 8-6 oynayacaksak, biz çift 8-6 oynayacaksak, 2-8 arkasına 6 koyacaksak, ben Szymański yerine daha iyi bir 8 istiyorum o zaman. Ben bunun böyle ben böyle düşünüyorum abicim. Ben böyle düşünüyorum yani.
Abi tamam gol atma bari asist yapsın amına koyayım ya.
Ne kadar
Sadece koşuyor ya.
ısrar devam edeceksin Sayın Jose Mourinho. Ben buradan sormak istiyorum artık yeter yani.
Ya yaptığı asist şey mi amına koyacağım senin?
Ya bunun artık oyunundan bizler sıkıldık. Ayrıca bir kelime daha bir şey söylemek istiyorum ama bunu da İbrahim Hoca Osman'a seslenmek istiyorum. Geçen gün benim mahkemem vardı Arda kardeşlerle alakalı. Sağ olsun beni kendisi mahkeme vermiş hakkımı aradığım için. Ama ben buna seslenmek istiyorum Hacı Osman'ın da. Lütfen bu gibi hakemlere artık asın kardeşim. Düdük astırın yani. Artık yeter yani. Bu gibi hakemleri artık çekin yani. Aziz Yıldırım konusuna da gelecek olursam çok güzel bir bugün açıklama yaptı. Güzel birlik beraberlik mesajı verdi. Lütfen artık bunlara gelmeyelim. Yani birleşelim artık Fenerbahçe camiamıza sahip çıkalım. İnşallah da bu sezon o şampiyonluk gelecek yani, inanıyorum ben.
Geçen hafta tiyatrocu Barış Alper'e ben de seslenmek istiyorum her zaman herkesin söylediği gibi. Şimdi bugün Edin Dzeko'ya atılan kafa mı daha çok insanlık dışı diyorlardı ya Barış Alper'e yapılan hareket. Normal futbolun içinde olan bir faul. Tamam tabana basmış oluyor. Tam da taban da değil zaten. Krampon ama kırmızı kart. Ben o konuda netim yani. Bugün Dzeko'ya atılan kafa mı insanlık dışıydı abi? Yani buradan izleyenlere de soruyorum, YouTube'dan artık izleyenlere. Yoksa bugün Dzeko'ya atılan kafa mı daha çok insanlık dışı? Ben onu sormak istiyorum. Barış Alper'in hareketi mi yoksa Dzeko'ya atılan kafa mı? Hangisi insanlık dışı ve hangisi daha çok şiddete yönelik bir hareket? Ben onu sormak istiyorum taraftarlara.
Eyvallah. Teşekkürler. Hemen alayım.
Merhaba, ben Kuzey Kıbrıs'tan geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kardeş.
Bugün galip geldiğimiz için çok mutluyum. Ama şu anda takımda benim görüşüm 3 mevkide acil ihtiyaç vardır. Stoper, 10 numara ve forvet ihtiyacımız var. Evet. Forvetlerimiz bitiremiyor. Bitiremediği için de takım rahatlayamıyor. Sürekli bir baskı, sürekli bir baskı hissettiğimiz için oyunumuz da bozuluyor. Oynadığımız oyun da bozuluyor. Yani bugün 10 kişi kalmış takımın üstüne gidemiyoruz. Golü yedik, ondan sonra biraz toparlandık. 3-1 galip geldik ama bu her zaman böyle gitmez. Bir an önce bu transferleri takıma katıp ikinci devreye daha takım halinde ve daha hazır halde, daha eksiksiz girmemiz gerekir ki Galatasaray'ı aşağıya atıp bu sene şampiyonluk bayrağını havaya kaldıralım.
Teşekkürler.
Kardeşim sen beni duyan mı? Bize ilk önce başkan lazım.
Senle kapatıyoruz. Senle kapatıyoruz.
Tamam.
Söyle.
Ben şunu söyleyeceğim.
Söyle.
Başkanımızı istifaya davet eden taraftarlarımız, taraftar gruplarımızın kombinelerine bloka koyulmuş. Bu çok yanlış bir davranış. Bu şekilde Fenerbahçe hizmet edilmez. Asıl olan Fenerbahçe'dir. Başkanlar, yönetim gelip geçicidir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Okan!
Okan!
Peki bugün bağırır mısınız sizce Okan diye? Ne diyorsunuz?
Bence bağırmazlar ya.
Okan bağırtmasın ya.
Yok mu? Jrokez Kick'e yeni geldim, nasıl abone oluyorum? Ara bul. Dostum abone ol yazıyor ya aşağıda amına koyayım. Aşağıda abone ol yazıyor ya. Okan. Arkadaşlar şimdi özetlere